Herkese merhabalar. Gelin İşleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Çeyizlik, e, zarif bir dantel modeli göstereceğim bu videoda. Özellikle dantele yeni başlayacak olanlarımız varsa bu model tam da size göre hanımlar. Şöyle hemen yakın çekimden göstereyim. Üzerinde sandık lekesi bulunuyor tabii ki haliyle. Şöyle yakından hemen göstermiş olayım. Dantele yeni başlayacak olanlarımız varsa böyle bir modelle başlayabilirler. Oldukça kolay ve çok zarif bir model. Şöyle kenarlarını da gösterelim. Şu şekilde. Yapacak olan arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Farklı modelleri tekrar göstermeye devam edeceğiz. E, lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.